İkincisini düzenlemiş olduğumuz Tahta Ralli Araba Yarışları'nın final ödül törenindeyiz. Evet.
Hayırlı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Ama gözlükleri çıkar.
Hayırlı uğurlu olsun.
Bir fotoğraf alayım, şöyle tutun.
Tekrar buluşmak üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağ olun, var olun. Yani çocukluğumuz bu tahta arabaların üzerinde geçti. Geçen yıl birincisini düzenlemiş olduğumuz arabaların ikincisini bu yıl düzenlemiş olduk ve çok da eğlenceli oldu. 55 yarışmacı katıldı. 55 yarışmacıdan 3 kategoride 1, 2, 3 diye ödüllerini dağıttık. Bu günlerimizi hatırladık. Yani burada gördünüz siz de, adam 60 yaşına gelmiş, arabasını sırtına almış. Benim diyor çocukluğum bunun üzerinde geçti. Tekrar o da yarıştı hatta. O şekilde yarışma tamamlandı.
Gençlerimizin isteği üzerine bu olay başlandı. Arkadan gelen neslimiz, çocuklarımızın bu işi görmesi, bilmesi. İlk önce işte müzemizi açtık, ondan sonra bu işi başlattık. Daha bir takım şeyler, düşünceler var herhalde de. Bu konuda da bunlara işte böyle yapacakları zaman yardım istediler. Biz de yardımcı olduk. Bu işi bu şekilde başlattık. Seneye inşallah daha katılım büyük olur. Daha geniş çaplı olur. İnşallah bu pandemi ortamı biter de geleneksel Hıdrellez şenliklerimizle beraber yaparsak bu şekilde daha geniş olur diye düşünüyoruz.
Ya eğlenceli oldu. Ara ara kazalar, ufak tefek kazalarımız da oldu ama güzel bir yarış olduğunu düşünüyorum. Eğlenceliydi. Seyirciler açısından da güzel bir yarışma oldu. 2018 yılında. O tarihten bu yana çeşitli faaliyetlerde bulunuyoruz. İşte iftar programları, Hıdrellez Şenliği, oyunlarımız. İşte geçen sene de ilkini yaptığımız, bu sene de ikincisini düzenlediğimiz Tahta Ralli yarışını bu sene düzenledik. İşte köyümüzün gençlerini bir arada tuttuk, tutmaya çalışıyoruz. Güzel bir etkinlik oldu. Seneye de inşallah daha kapsamlı, daha düzgün bir yarışmayla devam edecek.